Kayu'nun Facebook aşkı. Kayu her zamanki gibi Facebook'ta kız tavlamaya çalışıyordu. Kimse benim kel kafalı Facebook profilime bakmıyor. Anne! <clears throat> Ne var Kayu? Benim de her insan gibi neden saçım yok? Hiçbir kız bana mesaj atmıyor anne. Kayu, evladım o nasıl söz? Sen annenin gözünde çok yakışıklı ve sırma gibi saçları olan bir delikanlısın. Ama neden Facebook'ta kimse bana mesaj atmıyor anne? Bilmiyorum evladım. Belki de dışarı çıkıp öyle kız tavlaman gerekiyor. Sen ne bilirsin ki zaten anne. Ben yine de Facebook'tan kız tavlamaya çalışayım. Ve o anda mesaj kutusunda mesaj belirmeye başladı. Ah, Jessica diye biri. Gilbert, sen Jessica diye birini tanıyor musun? Miau. Ben de tanımıyorum Gilbert. Kayu, yemek hazır. Tamam, geliyorum anne.
Bu Kayu'yu da iyice şımarttık. İnternetin başından kalktığı yok. Hem internet çok zararlı bir şey. Görüyorsun değil mi?
Abartma sen de canım. Onun yaşıtları hep internette. Bırak çocuk teknolojiyi öğrensin. Kayu, Facebook'tan kız tavlama konusunda hayal kırıklığı yaşarken bir anda mesaj kutusunda mesaj belirir. Bu da kim acaba? Jessica diye biri bana mesaj atmış. Baba! Baba!
Efendim Kayu? Ne vardı oğlum?
Baba! Sana hiç kızın biri mesaj attı mı telefonunu?
Gene o arkadaşın Leo seni kandırmış olmasın Kayu?
Bak bunu hiç düşünmemiştim baba.
O çocuğu gördüğüm zaman kulağını çekeceğim. Bir daha görüşmesin seninle.
Tamam baba. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Ama Kayu yine de kız olabilir ümidiyle telefonu açıp gizliden Jessica'yı aramaya karar verdi. Tıt, tıt.
Alo.
Alo.
Alo, buyurun, ben Jessica.
Telefonunu bana vermişsin Jessica.
Evet, size verdim.
Jessica, ben seninle tanışmak istiyorum.
Ben de seninle tanışmak istiyorum, ondan verdim.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam Jessica. Tamam.
Tamam.
Bize yarın 5'te gelir misin Jessica?
Tamam.
Görüşürüz Jessica.
Tamam.
Anne. Anne. Jessica diye biri beni aradı anne. Bu ne kadar güzel haber Kayu. Babana söyledin mi? Söyledim anne. Ama gene arkadaşım Leon'un beni kandırdığını düşündü anne. Kayu yarın Jessica ile buluşacağı için çok mutluydu. Sonunda sabah oldu. Hemen hazırlanmalıyım. Gilbert, bugün kızla tanışacağım. Kayu banyoya gidip elini yüzünü bir güzel ve parlak kel kafasını yıkadıktan sonra Jessica ile buluşmak için babasının parfümünü sıkmıştı. Baba! Baba!
Efendim Kayu?
Bana kız tavlama konusunda birkaç şey öğretebilir misin baba?
Tabii evladım. Mesela ben anneni
Teşekkür ederim baba.
bir şey değil evladım.
Sonunda sabah oldu. Hemen hazırlanmalıyım. Gilbert, bugün kızla tanışacağım.
Kayu banyoya gidip elini yüzünü bir güzel ve parlak kel kafasını yıkadıktan sonra Jessica ile buluşmak için babasının parfümünü sıkmıştı. Baba! Baba!
Efendim Kayu?
Bana kız tavlama konusunda birkaç şey öğretebilir misin baba?
Tabii evladım. Mesela ben anneni
Teşekkür ederim baba.
bir şey değil evladım.
Bu Jessica olmalı.
Kayu.
Merhaba Jessica.
Merhaba.
Kel kafalı Kayu o anda gördüğü manzara karşısında hayretler içerisinde kalmıştı. Çünkü gördüğü kız sanki bir doğal güzellik 8. harika gibiydi. Ay amına koyayım, sıçtım. Sonunda sabah oldu. Hemen hazırlanmalıyım. Gilbert, bugün kızla tanışacağım. Kayu banyoya gidip elini yüzünü bir güzel ve parlak kel kafasını yıkadıktan sonra Jessica ile buluşmak için babasının parfümünü sıkmıştı. Baba! Baba!
Efendim Kayu?
Bana kız tavlama konusunda birkaç şey öğretebilir misin baba?
Tabii evladım. Mesela ben anneni
Teşekkür ederim baba.
bir şey değil evladım.
Bu Jessica olmalı.
Kayu.
Merhaba Jessica.
Merhaba.
Kel kafalı Kayu o anda gördüğü manzara karşısında hayretler içerisinde kalmıştı. Çünkü gördüğü kız sanki bir doğal güzellik 8. harika gibiydi. Ay amına koyayım, sıçtım.